لا صريخ لهم ولهم ينقذون الا رحمة منا وماتا عن اله غير ذلك ما بين ايديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون فما تاتيهم من آيات من آيات ربهم الا كانوا مغيبين فإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا عليهم لم يشاء الله أطعمها إن أنتم إلا في ضلال مبين فيقولون ما هذا الرب إن كنتم صادقين ما ينظر إلا صيحة واحدة تأخذه وهم يحسنون فلا يتبعون توصية ولا إلى أحد يرجون من الصور فإذا هم من الأجداد إلى ربهم ينصرون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرغتنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم لدينا فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون <applause> إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون وأزواج في ظلال على الأرائك متكئون

وَلَمْ يُشَارُوا مَا صَحْنَهُمْ وَلَا مَا فيهم فَمَا اسْتَدَعُوا مِنْ وَلَا يَنْجِوْنِ بسم الله الرحمن الرحيم الف ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك فبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله العظيم Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yesifune ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وأهدنا وأوفقنا وإلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركات Kur'an-ı azim ve bir hürmeti men arsal rahmeten lil alemin ve ufu ya kerim ve ufu ya rahim ve ufir lana ve arhamna ente mevlana Fensurna lel gavmi kafirin Pardon bir saniye Evet şu anda Gürsu'da bir çiğ köfte postasındayız Bravo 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 Emre Yusuf'un adamı Allah razı olsun evet. Ve çok böyle çin çavat yer görünüyor size. Yunus <laughs> abi nasıl yeniyor? Bir göstersene bir limon sıkıyordum. Bak, bir bak, limon yapıyorum. ben şey ettirmedim. Yaracağız ya, ziyan oldu. Bu mübareci böyle tutuyorsun. Alıyorsun. Şöyle. Evet. Etli çiğ köfte yalnız bu. Sofu kaçırdı lan. Böyle limonu da var. Yasıtıyorsun. Ben sigara sarmadım ama o, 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 o. sigara sarar gibi sarıyorsun. Mübarek Yenim ağzını açıyorsun. Bak dersin telefon atırsın. İnternete gitmiş. Hı. Şey bak emekliliğe bak durma. Şifa olsun. Ne oldu? Suma yok mu ya? E, hadi hadi. Güler. Bir de tarifi Mehmet Bey'den alalım. <laughs> ağzını aldı ya ben. Evet Ali abi. Her bütün duygularını bak bu anda her yanan Şu ben an bir Alev'in duygularını alalım sanki böyle bir gözleri kızarmış gibi. Terledi bazı mı? Zorunuz ne? Normal, çok güzel abi. Ya Ali abi ne basarım var da girsin yiyersin Yo, sen şimdi? tatlı tatlı abi. Çok Yalan ama tatlı diyor ya. Ha, badama tut, tam adama. Ya bu adama tut. nefes alamıyor, haydi. Evet Hüseyin abi. Kıvamda mı çık Bana mı diyor? Hangisi? Tam bana göre Dizlerim yok. Devam etsin. Evet Yusuf evet, evet, abi. Tam ben diyorsun. Şu adam bir tanesine bak <laughs> Evet şu an Bilen, bile bu ortamı olmadı. gördükten sonra artık Mevlüt de postalara karışmaya karar verdi. Önce bir çiğ köfte hakkındaki şeyini alalım. Çok acı olmuş. Şunu bir yapma. Şunu bir yapma. Şunu bir yapma. Biber şunu yiyeyim. Ben şunu yiyeyim. Dinin imanını seven su versin. <laughs> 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 Mevlüt limon kattın mı sen ona? Kattım da gene yapıyor ya. Yani. <laughs> adam tiyatrı çileye bak ya. Adam demiş kıymetini yani, de <laughs> evet, şey, <laughs> <İlallah. gülüyor> zaten. Ben e Alo. Yani, ya yani. kardeş. İhsan senin görüşlerini almadık ya. Sen de... Ne var mı? Postlara biraz seyrek katılma uh, fırsatı buluyorsun. Ama burada olduğun zamanlar gemi sağ olasın aynısı. <laughs> Güzel olmuş ya. 6, 6, Yemeği geçenlerin Allah razı olsun hepsinden. Yani Mevlid'e katılmıyorsun. Ya Mevlid'e katılmıyorum ya. ya. Çok teşekkür ederim. Bu kadar şey zaten artık Ağur. bilmiyorum. Sağ olsun. Herkes ofluyor, biz oflayın. Sen oflayınca olay oluyor. <gülüyor> <gülüyor> musun, e Neyse alırdım da gerek ilave edelim. Şey sözüm. <laughs> bizim İsmail. E. He. İstemişim yakında. Ya sen bana. gelip Gülüyor. yesene. Koma gel İsmail. Koma e gel <laughs> bir diye <yanı> ayrı bak. Koma gene. Bu etli mi etsiz mi ya? Onunki etsiz bizimki etli. Bu etli mi? <laughs> Bu etli etli. Bu tavana yapışan cinsin. Demek ki öyle Koyma salla ya.